Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Ünlü kripto ödeme şirketi Flexa, Cardano yatırımcıları için müjdeli haberi verdi. Platformun 17 Aralık'taki duyurusuna göre, 25 Days of Flexa kampanyasının bir parçası olarak, Cardano ağının yerel token'ı olan ADA için destek eklenecek. Artık kullanıcıların ABD'de Flexa ile ödeme yaptığı 40.000 noktada Cardano'da ADA kullanılabiliyor. Flexa, ödeme yöntemlerine Cardano ADA'yı ekliyor. 23 Kasım'da, Cineworld grubun bir yan kuruluşu ve ABD'deki en büyük ve coğrafi olarak en çeşitli tiyatro devrelerinden birinin operatörü olan Regal, önde gelen dijital ödeme ağı Flexa ile ortak olduğunu duyurdu. Regal'in basın açıklamasına göre, Flexa ağı aracılığıyla Regal, bu yeni para birimlerini güvenli ve güvenilir bir şekilde kabul ediyor. ADA öncesinde Flex'in sepetinde Bitcoin, BTC, Ethereum, ETH, Bitcoin Cash, BCH ve Gemini doları, GUSD, bulunmaktaydı. Son duyuruya göre Flexa listesine eklenen ADA, artık Regal'in sinemalarında ödeme yöntemi olarak kullanılabilecek. Regal Pazarlama Müdürü Ken Devs, müşterilerimizin çoğu kripto para çözümleri ve daha güvenli ödeme yöntemleri talep ettiğinden, yenilikçi bir iş platformuyla Flexa ile ortak olduğumuz için minnettarız, dedi. Flexa'nın kurucu ortağı Trevor Filter ise ortaklığında temas ettiğini kullanım durumlarını vurguluyor. Flexa, pazarlamacıların müşterileri için daha kolay, daha hızlı ve daha güvenli ödeme seçenekleri sunmasına yardımcı olmaya kendini adamıştır ve bu, müşterileri için keyifli ve geniş çapta erişilebilir bir sinema deneyimi yaratmaya kendini adamış olan Regal ile çalışmaktan inanılmaz derecede gurur duymamızın nedenlerinden sadece biridir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.